Hürmüz Boğazı, Basra Körfezi ve Hint Okyanusu'nu birbirine bağlayan stratejik önemi yüksek bir su yoludur. yüz doksan üç kilometre uzunluğundaki boğazın genişliği en dar yerinde elli dört, en geniş yerinde doksan altı kilometredir. Hürmüz Boğazı, kuzeyde İran, güneyde Birleşik Arap Emirlikleri ve Umman arasında ters bir hilal şeklinde Musandam Yarımadası'nı çevreler. Ortalama seksen metre derinliği ile İran kıyılarına doğru sığlaşan boğaz en fazla iki yüz yirmi dokuz metre derinliğe ulaşır. Hürmüz Boğazı'nın ortaya çıkışı otuz beş milyon yıl önce Zagros Dağları'nı meydana getiren fay hattının oluşmasına dayanır. Basra Körfezi ve Hürmüz Boğazı bu fay hattı boyunca Arabistan plakasının Asya anakarasının altına daldığı bölgeyi kaplar. Derinliği fazla olmayan Hürmüz Boğazı ve Basra Körfezi, dünya deniz seviyelerindeki değişimlerden sıklıkla etkilenmiş, birçok kez kurumuştur. yetmiş bin yıl önce başlayan ve on sekiz bin yıl önceye kadar devam eden buzul çağında suların çekilmesiyle boğaz ve körfez karasallaşmıştır. Avrupa'nın kuzeyinde Baltık Denizi'ni kaplayan buzulların erimeye başlaması, deniz seviyelerini altı bin yıl gibi kısa bir süre içinde yüz yirmi metre yükselterek Basra Körfezi ile Hürmüz Boğazı'nın tekrar oluşmasını sağlamıştır. Basra Körfezi'nin ana su kaynağı olan Hürmüz Boğazı'nda yüzey ve dip akıntısı olarak iki farklı akıntı vardır. Basra Körfezi dip akıntısı ve yüksek buharlaşmayla her yıl dört yüz on sekiz kilometre küp su kaybeder. Su açığını kapatmak için Hint Okyanusu'nun yüzey suları Hürmüz Boğazı'nı geçerek saniyede on üç bin yüz seksen metreküp debi ile körfeze akar. Bu akıntı otuz yedi adet Fırat Nehri'ne eşdeğerdir. Hürmüz Boğazı'nda en büyükleri bin dört yüz kırk beş kilometre karelik Keşm Adası ve kırk dokuz kilometre karelik Larak Adası olan yirmiden fazla ada vardır. Adalar genellikle boğazın daha sığ olduğu İran tarafında yoğunluktadır. Her iki kıyısı da sıra dağlar ve çöllerle çevrili boğazın kıyılarında yaklaşık bir milyon yüz bin kişi yaşar. Hürmüz Boğazı'nın güneyindeki en büyük şehir, üç yüz elli bin kişilik nüfusuyla Birleşik Arap Emirlikleri'nin en büyük altıncı şehri olan Şarika şehridir. Kuzeyde İran tarafındaki en büyük şehir ise beş yüz altmış bin kişinin yaşadığı Hürmüzgan eyaletinin de başkenti olan Bender Abbas şehridir. Irak, Katar, Kuveyt ve Bahreyn'in tek, İran, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin açık denizlere ikincil çıkış kapısı olan Boğaz, büyük oranda Umman ve İran karasularının denetimi altındadır.
Dünyanın stratejik açıdan en önemli su yollarından birisi olan Hürmüz Boğazı'ndan yılda ortalama on dört bin gemi geçmektedir. Bu on dört bin geminin beş bin beş yüzünü ise Körfez ülkelerinde çıkarılan petrolü dünyanın farklı bölgelerine taşıyan petrol tankerleri oluşturur. Enerji ulaşımı açısından ekonomik alternatifi olmayan Hürmüz Boğazı, dünya petrol trafiğinin yüzde kırkını tek başına karşılar. Bu özelliğiyle boğaz, dünya ekonomisinin can damarlarından birini oluşturur.